Merhaba arkadaşlar, ben Eylül. Size bugün turşu yapacağım. Gerekli olan malzemeler kavanoz, tuz, doğranmış biber, sarımsak, sirke ve su. Önce biberlerimizi kavanozumuzun içine dolduruyoruz. Bastırıyoruz. Şimdi sarımsaklarımızı koyuyoruz. Sonra yine biber.
Böyle bastırma.
Şimdi biberlerimizi doldurduk. Şimdi biraz tuz katıyoruz.
Bir kaşık.
Bir kaşık tuz katıyoruz.
Sirke.
Biraz da sirke.
Hepsini boşalt. Hepsini boşalt. Su. Su.
Bir çay bardağı da su. Şimdi
Dur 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 dur, tekrar başla.
10 gün 15 gün. Kavanozumuzu ters çevirip 10 gün 15 gün bekletiyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.